Kılıçdaroğlu sizce kazanabilir mi? Gerçekten de Erdoğan karşısında kazanabilecek birisi mi? Ee, tabii az önce dediniz ki işte yüzde altmışlara çıkıyor e, desteği. E, evet, Kılıçdaroğlu kazanabilir mi Erdoğan karşısında? Bu soruyu kısaca ve hızlıca cevaplayın. Bir diğer sorum olacak.
Kazanacağı noktasında hiçbir kaygım yok. Kılıçdaroğlu çok net bir şekilde kazanır adil bir seçimde.
<laughs> Adil bir seçimde, e, tamam, adil bir seçim bekliyor musunuz peki?
Yani şöyle, adil bir seçim olmayacak. Erdoğan elinden gelen her şeyi yapacak ama <clears throat> mümkün olduğunca Erdoğan rejiminin bütün kurumları, bütün güçleri kontrol eden Erdoğan rejiminin bu seçimleri manipüle edememesi, kendi lehine raydan çıkaramaması için bütün herkese vazife düşüyor. Bütün siyasi partilere, bütün aydınlara sandığa sahip çıkılacak ve halka tabii ki.
Hı hı.
Sahip çıkılacağı kanaatini taşıyorum. Bu noktada sürekli bilinç aşılanması lazım topluma. Sürekli uyarılması lazım. Yani bir gaflet hali olursa yine işte bugündü galiba Yüksek Seçim Kurulu parmak boyama meselesini istememiş, reddetmiş.
Evet.
Mesela bu Yüksek Seçim Kurulu'nu önemli oranda ele geçirdiler.
Bunun için yasal yasal düzenleme gerekir demiş.
Evet. Yani yasal düzenleme olmaksızın Yüksek Seçim Kurulu'nun kabul ettiği bir sürü şey görüyoruz.
Enteresan.
Yasalara aykırı mühürsüz oyları kalktılar, kabul ettiler mesela.
Evet hocam, evet. Demek ki hazırlık yapılıyor. Ben hala aynı noktadayım. <clears throat> E, depremden önce bunlar yüzde elli iki yüzde elli dört bandında bizim oyumuz diye açıklamalar yaptılar. Ben kamuoyunu bu hırsızlığa şimdiden e, ta o zamandan beri hazırladıklarını düşünüyorum. Bunlar yollarını yapmışlardır diye inanıyorum. Onu göreceğiz tabii ki. Herkes sahip çıkmalı. İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinde nasıl sahip çıktılarsa C H P önderliğinde bu iş yapılmalı. Diğer partiler de bunu namus meselesi kabul etmeli. Bu altılı masadan bahsediyorum. Herkes ona göre çalışmalı. Şimdi bir diğer husus var. Aslında çok da önemli bir husus bu. H D P biliyorsunuz altılı masa adayını açıklamakta zorlanınca ya da gecikince H D P kendi adaylarını çıkaracaklarını duyurmuşlardı. Fakat e, bu noktada Kemal Kılıçdaroğlu'ndan sonra H D P'nin genel eş başkanlarından birisi çıktı, dedi ki e, biz yeniden değerlendireceğiz, aday çıkarma mevzunu yeniden değerlendireceğiz dedi.
Evet.
Bu arada yapılmış olan bir e, hızlıca yapılmış bir kamuoyu yoklaması var. O yoklamada da Kürtler e, Kemal Kılıçdaroğlu'na daha sıcak bakmaya başladılar. Son dönemdeki yaklaşımlarından, sözlerinden dolayı daha sempatiyle bakıyorlar şeklinde bir netice çıkıyor. Sizin yorumunuz ne? H D P ya da Kürt oyları tamamen Kılıçdaroğlu'na kayar mı?
Çok büyük oranda kayar. Her partinin e, partizanları vardır. Bütün partilerin bir çekirdek seçmen kitlesi vardır. Mesela atıyorum işte bu A K P için yüzde ondur. Onun dışında bir de çevre e, seçmenler vardır. Kabuk seçmenler vardır. Şimdi H D P içinde bir çekirdek e, seçmen kitlesi var. Bunlar partisini her ne pahasına olursa olsun tutarlar. Yani işte yüzde on ikilik, yüzde onluk bir oy e, kitlesine sahipse H D P, bunun yüzde üçü diyelim ki o çekirdek ve değişmez kadrodur. Ama partiler seçmenlerini mutlak manada yönlendiremezler. Yani seçmen e, partinin genel başkanı veya partinin e, bütün politikaları şu tarafa doğru gidin dese bile seçmenler kendi hür iradeleriyle değerlendirmeler, analizler yaparlar ve ona göre karar verirler. Ayrıca seçmenler hani partilerle birebir her konuda, her durumda aynı da düşünmezler. Bu geçtiğimiz sürecin bence hani masanın devrilmesi ve yeniden daha güçlü şekilde kurulması sürecinin kahramanını Kılıçdaroğlu olarak belki ilan etmek lazım. E, Meral Akşener o kadar olumsuz ve ağır kumar masası gibi hakaretamiz ifadeler kullanmasına rağmen, yani masayı yıkarken geri dönmeyecekmiş gibi yıkmasına rağmen Kılıçdaroğlu çok yapıcı davrandı. Sabırla, metanetle davrandı. Elbette diğer liderler de öyle. Yani Temel Karamollaoğlu'ndan tutun işte Davutoğlu'na kadar, e, Babacan'a kadar onlar da davrandılar ama asıl aktör bence Kılıçdaroğlu'ydu. Çok yapıcı davrandı. Masayı tekrar inşa etmek için e, çok mücadele etti ve bu boşanmayı engelledi. Yani o yuvayı adeta kurtardı. Bunu toplumun hepsi gördü. Toplumun tamamı gördü. Ayrıca Kürtler de gördüler. Ve Kürtler de Türkiye'nin diğer seçmenlerinden daha siyasi bilinci önde olan, Türkiye'yi daha net okuyan bir seçmen kitlesi. Çünkü kırk yıldır dayak yiyorlar, işkence görüyorlar, eziyet görüyorlar. Politik bilinçleri de yüksektir. Olaylar okuma oranları daha iyidir. Ee, Erdoğan karşısında velev ki H D P ve H D P'nin liderleri başka bir seçenek ortaya koysalar bile önemli bir kısmı e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu tercih edecektir diye düşünüyorum. Öte yandan e, H D P sol bir parti. H D P'nin içinde muhafazakar insanlar da var. Kürt paydaşlığından dolayı H D P'nin Marksist söylemlerini, seküler söylemlerini e, teyit etmeyen, katılmayan, namazında, niyazında insanlar da var ama temel itibariyle H D P solda bir parti. Yani Kılıçdaroğlu'nun solda olması H D P seçmeni açısından bir sempatik alan. Kılıçdaroğlu'nun Kürt olması, Dersimli olması bir e, sempatik alan. Kılıçdaroğlu'nun keza ezilen bir toplum kesiminden, Alevi kesiminden gelmesi, Kürtlerin tercih etmesi açısından önemli bir sempatik alan. Yapıcı tavır ve davranışları yine e, onun sempati duymaları için önemli bir etken. Ama bence en önemli etken de Erdoğan'ın son dönemde yaptıkları. Yani e, bu seçim e, mi Kılıçdaroğlu kazanmayacak. Ben hep onu diyorum. Erdoğan kaybedecek.
Burada kazanandan çok kaybeden önemli.
Peki, işte benim tam da merak ettiğim şeylerden bir tanesi bu. Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, anketlerde kendisinin önüne geçen Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ortaya çıkınca e, bundan sonrası için nasıl bir plan yapar sizce?
Armut mu toplayacak?
Erdoğan seçimi efendim?
Erdoğan'ın eli armut mu toplayacak seçime kadar?
Evet, evet. Onu söyleyeceğim zaten. Yani Erdoğan seçimi tamam anketlerde kaybediyor gözüküyor da e, bir taraftan da yaptıkları hazırlıklar var. Öyle kolay mı? Yani bu iktidarı hemen bir seçimle kaybedeceklermiş gibi bir ümide kapılmak bana çok safça geliyor açıkçası. Bırakamazlar e, bu durumda.
Ya öyle peşinen kapılmamak, peşinen kapılmamak lazım zaten.
Ne yapar sizce?
Yani Erdoğan'ı biliyoruz. Her türlü çamurluk yapabilecek bir adam, hiçbir ilkesi yok. Yaptığı bunları yani ülkeyi kan gölüne çevirebilecek bir adam. Nitekim Erdoğan'ın elinin altında bir kısım projeler vardır. Bunlardan bir tanesi yine Kürt sorunu ile ilgili Kürtlerin üzerine gitmek ama burada Kandil'de mesela seçime kadar eylemsizlik kararı aldı. Bu da ilginç. Bu da Erdoğan'ın elini bağlayacak. Ama Kandil'in eylemsizlik kararı almasına rağmen Türk derin devleti ile Kandil arasında her zaman bir bağ vardır. Kandil'in bir yapısı arasında, Kandil'in içinde. Dolayısıyla Kandil ben eylemsizlik kararı alıyorum diye bütün militanlarına haber gönderse bile MİT'in Kandil'le, MİT'in P K K ile bağlantılı organik yapısı olan, bu Hakan Fidan'la ilgili değil, kırk yıldır MİT'le P K K'nın organik bağı vardır. Bütün olarak örtüştüğünü söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Yani P K K'yı MİT yönetiyor demek istemiyorum ama MİT ile P K K arasında ciddi bir organik bağ olmuştur. Dilediği zaman MİT, derin devlet Türkiye'de bir dönem askerdi. P K K'nın içindeki bir kısım grupları manipüle edebilmiş, sahaya çekebilmiş, eylem yaptırabilmiştir. Kandil'in P K K'nın eylemsizlik ilan etmesine rağmen Erdoğan ve Hakan Fidan yönetimindeki MİT P K K adına bir kısım eylemler yaptıracaktır. Toplumdaki Kürt alerjisini artırmaya çalışacaktır. Kılıçdaroğlu'nu veya Altılı Masa'yı, Millet İttifakı'nı en önde vuracağı nokta şu gözüküyor. Bunun ipuçlarını veriyorlar zaten. Sosyal medyaya falan baktığınızda siz Kandil'le, P K K'lılarla, devlet düşmanlarıyla beraber mi olacaksınız filan diye e, tedavüle soktular propagandaları. Yani Altılı Masa'nın bir,
Ama bu ama bu yaklaşım kendi aleyhlerine olmaz mı?
bir paydaşının hangi açıdan kendi aleyhlerine?
Yani böyle bir böyle bir propaganda yapmak, yani Kürtleri, H D P'lileri tamamen e, kendi içlerine dönmeye zorlamak, yani e, altılı masayla beraber hareket etmeye zorlamak olmaz mı?
<clears throat> Ee, A K P'nin stratejisi şu aslında: milliyetçi, muhafazakar oyları tutmak. Zaten H D P'den oy gelmeyeceğini veya gelecek oyun sınırlı olduğunu biliyor A K P. O konuda hesap, yani matematik hesabı yapıyorlar.
Hı hı.
A K P'nin hesabı, Erdoğan hesabı şu: Türkiye'deki üçte ikiye tekabül eden, yüzde altmış altmış beşe tekabül eden milliyetçi, muhafazakar, dini eğilimleri olan insanları P K K sopasıyla, bölücülük sopasıyla korkutarak kendi yanında tutmak. Yani kendinden kopmasını engellemek. Mesela Meral Akşener'in İYİ Partisi'ne gitmesini engellemek. Mesela Temel Karamollaoğlu'na gitmesini, Deva'ya gitmesini engellemek. Bunu neyle yapacak? Bunu ülkeyi bölüyorlar, ülkeyi satıyorlar, işte terörle işbirliği yapıyorlar filan diyerek yapacak. Kendisinin iki bin on beş barış sürecinde yaptıklarını, örgüte ne, ne tür silahlar verdiğini, nasıl alan açtığını filan onları hiç kurcalamayacak. Veya işte <coughs> A K P'li gazetecilerin Öcalan'a dizdiği e, şeyleri hatırlayın, övgüleri hatırlayın. Bunları elbette hiç söylemeyecek. Stratejilerinden birisinin bu olduğu. Yani P K K, H D P, Kandil, Kürt bölücü yaklaşımı, tırnak içinde söylüyorum, olduğunu ve bunların ülkeyi böleceği gibi söylemleri artacak. Buna dair mesajlara başladılar. Ama bunun dışında benim Türkiye'den de e, ve farklı ortamlardan aldığım bir kısım veriler, siyasi suikastler başlatılabilir. Nitekim Kılıçdaroğlu bile, e, Kılıçdaroğlu'na bile bir suikastin olmasından bahseden e, dedikodular var, söylemler var.
Allah korusun.
E, bu noktada da yani çok önemli ve toplumda şok etkisi oluşturacak birkaç seri suikast yapabilir. Ve bu suikastleri öyle planlar ki toplumdaki e, korkuyu, kaygıyı, endişeyi, güvensizlik duygusunu artıracak şekilde yapabilir. Buna dair de e, ciddi endişeler, belki veriler var. Bu konuda da önde gelen liderlerin, yani Meral Akşener'in, Kılıçdaroğlu'nun, Babacan'ın, bu tür insanların korunması lazım. Belki siyasi figürler değil, dini figürler de olabilir. Yani şimdi aklıma geldi söylüyorum. Hani önemli bir tarikatın önde gelen birini öldürebilir, bunu P K K'ya atabilir, bunu farklı bir gruba atabilir. Ortalığı karıştırabilecek şeyler yapabilirler. Bununla ilgili e, çok güçlü bir potansiyeli var A K P iktidarının ve herhangi bir etik, yasal sınırı da yok. Her şeyi yapabilirler. Bunu zaten hani Dışişleri Bakanlığı'ndaki o Suriye ile ilgili toplantıda da e, Hakan Fidan'ın ifadelerinde görmüştük. İki tane füze attırırım filan demişti yani. Bunları yapabilirler. Yani Kürt meselesi bunu kullanacak. Bir kısım suikastler olabilir. E, onu kullanacaktır. Yine bu statlardaki olayların, kitlesel olayların da ben e, Bursa Spor'la Diyarbakır Spor arasında olan gerilimin de Ahmet, Ahmet, Ahmet Spor'la e, Bursa Spor arasındaki gerilimin ve devamında sosyal medyada çok fazla kullanım oldu ve şöyle düşünün, hani bu manipülasyonu yaparken iktidar sadece e,
Hı hı. Ahmet, Ahmet Spor.
kendi penceresinden bakarak manipülasyon yapmıyor. Hani tersten tıraş diyeceğimiz Kürtçü görünen pek çok hesapla da piyasayı karıştırıyor. Yani bunu ben fark ettim mesela Amedspor'dan sonra diğer unsurların hepsini tahrik edecek şekilde Kürtçü pek çok hesabın paylaşımlar yaptığını gördüm. Bu akıllıca bir strateji. Erdoğan'ın zaten istediği ne? Milliyetçi duyguları harekete geçirmek. Kürt karşıtı duyguları harekete geçirmek. Bunu yapmak için aşırı Kürt unsurların piyasaya sürülmesi akıllıca bir strateji ve psikolojik harekat. Dolayısıyla bunu ben mesela Amed, Amedspor'la olan e, maçtan sonra çok yaygın, siz de fark ettiniz mi bilmiyorum.
Evet.
Ya ortalama bir Kürdün yapmayacağı, Kürtler aklı başında insanlardır. Çoğu bir lafın nereye gideceğini daha iyi bilirler, kestirirler ama şimdi Kürt görünümlü ne kadar troll, A K P trolü hesaplar bilmiyoruz ki. P K K adına ne kadar troll hesap kontrol ediyorlar bilmiyoruz. Oradan mesela Kürt hesaplarıyla Türk milliyetçiliğini, Türklerin damarına dokunan pek çok şeyi yapabilirler. Öbür taraftan da, da Kürtleri tahrik eden, karşılıklı gerilimi artıran e, sosyal medyada, medyada bu türden paylaşımların arttığını gördüm ben o maç sonrasında.